Şu yalan dünyada gelmez olaydım uyaman. Hani anam, hani babam, hani kardeşlerim, nerede aman, amanın, gel yandım aman. Bitmez oldu dertlerim, çilelerim uyanmanın. Eller ne bilsin benim derdimi, sen olmayınca, sen olmayınca. Bir gün bayram günü ne gelenim var, ne giderim. Eller ne bilsin benim derdimi, sen olmayınca. Sen gittin gideli açılmaz oldu kapılarım, tütmez oldu bacalarım.